Arkadaşlar ikinci hesaptan selamlar. Bu hesapla da şimdi promosyon elmaslarını ezeceğiz. Yanlış etkinliğe girdim. Şuna girmem gerekiyordu. Şöyle claimleyelim. Okeyleyelim. Buradan buna da basalım. Bunu da alalım. Şunu da takas edelim. Şöyle. Bak burada kalmadı. Diğer hesapta bir tane burada şey kaldı. Altın rozet kaldı. O neden kaldı onu hiç bilmiyorum ama toplam promosyon elmasımıza bakalım. Şöyle 1029 tane promosyon elmasımız var. Buraya ben şu şekilde hesaba baktığınızda dediğim gibi bu hesapta hero öğreniyorum. Nasıl oynanılır, nasıl şey yapılır falan filan. Burada Gusion kostümü şey var. Bir siber ajan var. Star kostümü. Bir de bu var. Selena kostümü var. Oynadığımız bunlar var. Bu yüzden buraya Gusion'a bir kostüm çekmek istiyorum. Hem de Gusion'un şu yeni gelen epik kostümünü almayı düşünüyorum arkadaşlar buraya. Çünkü güzel bir kostüm bence. Ben yine hero'lara girmişim. Neyse. Şöyle. Assassin'lerden Gusion. Gusion'un epiği. Nerede Gusion'un epiği? Gusion Soul Revolution. Daha şeyi bile yok bizde yani siz düşünün. Hero card'ının şeyi bile yok. Neyse. Şöyle 100 diyelim, okeyleyelim. Gusion Soul Revolution'da alındı kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle 30 elmas istiyormuş. Buraya yatırabiliriz aslında birazcık. Ama gözükmüyor işte. Sıkıntı orada. Şöyle şuna bassak nasıl olur? Neyse sonra hallederiz ya bunu. Gözükmüyor arkadaşlar. Kostümün şeyi. Buraya başka ne alacağız şimdi? Kaç elmas kalmış? Buraya bir tane de Fanny kostümü olabilir aslında. Ama yok. Yok yok yok. Fanny videolarını burada çekmeyiz. 131 de şey kalmış lan. Neyse onlar da kalsın artık, yapacak bir şey yok. Bu hesapta böyleydi. Bu bayağı minik bir video oldu. Çünkü sadece bu kostümü aldık. Burada dediğim gibi hero öğreniyorum. Gusion, Selena, böyle oynayamadığım şampiyonları burada hepsini deniyorum. Mid şampiyonları. Çünkü midim çok kötü. Rezalet hatta. Bu yüzden burada mid öğreniyorum. Neyse diğer hesaba geçelim.